Tommy ben... Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. A, anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan...
Ama yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün. Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu...
Ne oldu?
Ama... E, bence bu bozuk gibi.
Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
<laughs> İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
İyi geceler canım kızım.
Alo?
Sarah, canım telefonu hemen babana ver.
Aa, Tommy amca saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Tommy amca? A alo? Gecenin bu saatinde mi? Baba?
Babacığım.
Bildirdiğimiz hareketli salgınla bağlantılı
Burada mısın? Neredesin sen ya?
hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz.
Bize çok yakın.
Ve
Hemen boşaltıyoruz. Gaz sızıntısı var. Hey,
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Hanımefendi, hemen gitmeniz gerek.
Ne oluyor ya? Baba? Baba? Neler oluyor ya? Telefonu burada. Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Ah, geliyorum. Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?